Herkese merhaba arkadaşlar, ben tavislak ve özür dilerim. Modlu Survival'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla Agrarian Skies dedim. Diyordum yani tam. Nerede kalmıştık en son? Şu Ring of the Mantle ve Sojourn Sash yapmıştık. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Bu ne işe yarıyordu? Hızlı koşmamıza yarıyordu. Bu da daha hızlı kazmamıza yarıyordu. Gördüğünüz gibi Haste 2 diyor. Bu ne? Bu Band of Mana arkadaşlar. Şu mana tablet var diye bizde. Ve hani takılmıyordu buraya. Bunu şu şekilde içini boşalttım mana pool'a. Bunları koydum. Bunu yaptım çünkü doluyken olmuyordu. Sonra yüzük olarak yaptım ve artık buraya takılabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde kullandık. Bayağı bir odun kestim. İki tane steel axe vardı. Gördüğünüz gibi biri kırıldı, diğeri de 17 durability kaldı. Bilerek bunu da kırmadım çünkü bir ağacı kökünden kıramayacaktı şu dark wood'ları. Ne yaptım o dark wood'ları? Bayağı bir kısmını şey yaptım. Geldim buraya attım. Hatta buraya böyle koydum falan. Burada bir kısmı charcoal oldu. Bu arada bu End of Flame'ler arkadaşlar coal coke da koyabiliyormuşuz. Bayağı bir coal coke attım. Biraz AFK falan bıraktım. Şimdi içindeki manayı görüyorsunuz. Şunu atsak mı ki? Bunlar çok çabuk sönüyorlar ya. Hiç iyi değiller yani. Çok hızlı sönüyorlar. Bakın kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. Bu da hemen zaten gider şimdi. O yönden kötü. Ben biraz sesi kısayım. Şöyle 27 iyidir. Ne yapacaktım? Ha, ben bu bölüm aslında şey yapacaktım. Bu bölümle bundan önceki bölüm arasında. Gidip maden yapacaktım arkadaşlar. Fakat maden yapmadan önce bizim iyi bir pickaxe'e ihtiyacımız var. İyi pickaxe'ten kastım ne? İyi pickaxe'ten kastım şu Tinker's Construct Pickaxe yani. İyi pickaxe'ten kastım. Lan çok hızlı şey yapınca FPS düşüyor. Niye böyle oluyor ki? Hani iyi bir pickaxe yapmak için de Tinker's Construct'ın şu anlık yani Manyullyn pickaxe'ini kullanacağız. Onu da yapmanın tek şartı Nether'a gitmek. O yüzden bu bölüm ben Nether'a gidelim diyorum. Yani bir nevi maden hazırlık yapacağız. Ben bir sonraki bölüme kadar da maden yapmış olurum. Zaten uzun bir süre vaktim olacak benim. Bu video muhtemelen Perşembe günü gelecek. Yani yarın bana göre. Yükleyebilirsem Perşembe günü yükleyeceğim. Hani bugün render hemen biterse çok çok iyi olacak benim için.
Hani ondan dolayı arkadaşlar bayağı vaktim olacak hafta sonuna kadar falan. Hani maden yapmaya çalışacağım. Çok bir maden yapayım diyorum. Hani bir 20 tane falan diamond bulsam mesela çok çok iyi olacak. Çünkü bu modda quarry var mıydı ki ya? Buildcraft. Ha tamam. Ana quarry'nin şekli değişmiş. Hayda. Her neyse. Quarry falan yapacağız yani. Onun için de bildiğiniz üzere arkadaşlar şöyle 4 ondan 4 ondan 8, 3 de pickaxe için 11 tane diamond gidiyor. Hani kalan 9 diamond'ı da işte Botania'da falan harcarız diye şey. Ya 20 işte hani istediğim sayıda 20 olur mu olmaz mı bilmiyorum. Zaten sıkılarak yapacağım. Uzun lafın kısası arkadaşlar bayağı bir maden yapacağım. Ve bunun için iyi bir pickaxe ihtiyacım var. 3153 durability yetmez yani bana. Onu söyleyeceğim size. Şimdi Nether'a gitmek için ben burada gördüğünüz gibi şöyle obsidian hazırladım. Şimdi bu artık cobblestone'a dönsün. Şunu şuradan şöyle yapalım. Bir kova alalım. Buraya dökelim. Şöyle bir kova da su alacağım. Şuradan da suyumuzu alalım. Tamam, artık yanıyorlar. Şöyle 11 fazla olmuş. Neyse, bir tane kar. Ben bir tane de barrel yapacağım. Odunlarımız şurada. Oak barrel yapalım da daha güzel olsun. Burada sanki cobblestone slab varmış. Bir an şey slab gördüm sandım da. Tamam. Bir tane chest yapacağız. Bu da hazır. Şöyle miydi? Yok, şöyleydi herhalde. Evet. Barrel'ımız da hazır. Barrel'ı da bunun üstüne koyuyoruz. Vermiyor. Neden? Çünkü yukarıya verme turuncu muydu? Evet, tamamdır. Bu şekilde 64 stack, max 64 stack yazıyor gördüğünüz gibi. Depolayabiliyor cobblestone'u. Zaten 64 stack cobblestone da yeter de artar bile bize. Şu ekmekleri de şöyle yapalım. Un yapalım. Şunu da şöyle şuraya atalım. Ekmek olsunlar. Güzel, hızlı gayet. Başka ne yapacağız? Çakmak taşı yapacağız bir tane.
Ulan kolum uyuştu ya. Niye böyle oldu ki? Bir tane bundan alıyoruz. Flintimiz var mı ki bizim? Hiç yok. Ha varmış, tamam. Şöyle of, koltukta ne biçim öttü lan. Sandalye. Şöyle bir gerineyim, tamamdır. Şimdi hazırım. Bizi tabi orada nasıl keseceğiz şeyleri? Şu alır herhalde ya, bunu götürelim de. İşimiz biraz şansa bırakmak gibi olacak ama yapacak bir şey yok. Bu almazsa çünkü kobalt falan kırabilmemiz için alümit lazım. Kobaltlardaydı. Fakat bu yapar herhalde ya. Terrarium Eater. Tamamdır. Şimdi her şeyimiz hazır herhalde. Şöyle gidelim, nereye kuralım? Şöyle ses gelmeyecek bir yere kuralım. Lan kuracağımız yeri şey yapamadım ya. Burası iyidir. Niye bu kadar uzak bilmiyorum. Şöyle 1, 2, 3. İlk oyuna başladığımda internetten bakıyorum bakıyorum bir türlü yapamıyorum bu şeyi. İşte Nether portalına. Ulan Remiz dedi ben yaptım falan, sen nasıl yapamadın? Meğer ben iki kat koyuyormuşum. En son fark ettim. Şöyle şurayı da sayıyordum. Bir tane şuraya 1, 2, 3 diyordum. Şöyle yapıyordum. Meğer böyle olacakmışmış. Bu da böyle bir anımdı arkadaşlar. Bunun durability'si yeter. Nether'da bizi ne tür şeyler, pislikler karşılıyor bilmiyorum. Bakalım girip göreceğiz hep beraber. Şöyle ışınlandık bakalım. İlk defa Nether'a gidiyorum yaptım mod paketine. Nether Ore yüklememiştim herhalde ya. Zaten Nether Ore yüklediğiniz zaman şey oluyor. Hop. Şuraya portal diye yazalım. Portal. Nether Ore yüklediğinizde arkadaşlar pigmenler falan da size saldırıyor. Oo. Tamam, bu da kazıyormuş. Bu kadar yakında beklemiyordum. Telefonu sessiz almayı unutmuşum, özür dilerim. Tamam, aldım şimdi. İyi, bunlar da patlamıyor. Şöyle gelmişken kuars falan da alalım. Çok yanlış bir yere koydu. Tamamdır. Şöyle bakalım etrafa. Şöyle kuars da lazım olur ilerleyen zamanlarda. Şimdiden gelmişken toplayalım ki sonra sonra şey yapmayalım. Şunların da ismini unuttum ama. Hop. Bazıları zararlı oluyor diyecektim ki tam bu zararlıymış. Hepsi böyle olmuyor, korkmayın.
Tamamdır, gitti. Normalde bunlar zararlı olmuyordu. Herhalde korktu ya benden. Yani kimisi zarar veriyor, kimisi vermiyor arkadaşlar. Bu sizin denk geldiğiniz şeye bağlı birazcık da. İsmini unutmasam iyiydi. Thaumcraft ekliyor. Aha, kobalt. Bu arada bir önceki bölüm bir arkadaşımız demiş ki abi demiş Modpack 3 çek. Modpack 3 çeken bir kanal var zaten. Türk. Gayet de güzel çekiyor yani. Şimdi ben de çekersem olmaz. O kadar iyi çekemem. Boş boşuna şey olmasın. Karşılaştırma falan olmasın. Zaten çok güzel bir mod paketi buldum. Çeken de yok ve bayağı da çok indirilmiş Curse'te. O dikkatimi çekti. O mod paketini çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani gayet iyi olacağını düşünüyorum. Ne zaman başlarım bilmiyorum ama daha hani mod paketini indirdim de girmedim bile daha. Bakalım yani ne zaman çekeceğim. Aman aklım örümcektir ya. Bunlar da çok lanet. Bu normalde kocaman oluyor bunlar. Vurdukça vurdukça çoğalıyorlar. Bak bir tane daha burada var. Nasıl baba, bak bak. Ya hayvan ya. Uçamıyorduk değil mi biz? Uçmaya falan <laughs> alışmışım. Burada felaket uçuyorduk ya eski mod paketinde. Orada bayağı şey olmuştuk. Hayvani şekilde gelişmiştik. Tabii ki de gönül ister ki burada da gelişebilelim. Şu mantarlar gereksiz tamamen. Kobalt gördüm aşağıda. Oo, kobaltlar. Lan atlanır buradan ya. Fall damage neden yiyoruz bilmiyorum. Yemeyeceğiz yazıyor sanki. Ben mi yanlış okudum artık anlamıyorum da. Ananı sikeyim. Gel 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 bebeğim. Hop, yanlış yere attık. Oğlum. Hadi. Adrese teslim. Normalde bunun şeyi vardı. Başarısı ama vermedi nedense. Zaten şeye gidince de vermedi başarı. Niye vermedi ki? Achievement, achievement. Bakın tabi bunları yapmadıkmışız. Diamond şuradan şöyle geleceğiz. Hot topic. Sonra buradan böyle böyle sonra burası. Hatta orası, oradan sonra şu gas tier, tamam. İşte biz biraz hızlı gittiğimiz, hızlı ilerlediğimiz için o şey vermedi ve kendi mod paketim diye demiyorum. Çok güzel yani. Ardite falan, kobalt falan hemen bulunuyor. Direwolf'ta ben bayağı aramıştım. Uzun süremi almıştı, zamanımı almıştı.
Ama burada öyle bir şey olmadı. Gayet güzel yani bence. Bence çok iyi. Bu arada videoyu yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüş, öneri her türlü. Hal hatır bile sorabilirsiniz yani, cevap veriyorum zaten. <clears throat> O önemli duyuru yazdığımda bayağı gelmişmiş yorum. Şaşırdım. O kadar beklemiyordum. Yani güzel de oldu yani, hoşuma gitti. Bu şekilde bana destek vermiş oluyorsunuz yorum atarak. Videoları beğenerek. Şunları da vurmak istemiyorum. Şimdi zırhımız iyi değil. Hay amına koyayım ya. Vay anasını ya. Bizim portal neredeydi? 68. 2 bundan bulduk. 5 bundan bulduk. Yeter mi? Yetmez abi. Dur bir kardeşim ya. Gel gel amına koyayım gel. Nasıl siktir. Lan. Güdümlü atayım diyorum da. Gel amına koyayım çocuğu, gel gel. Tamam, gaz tier'da topladık 2 tane, güzel. Hayır, küfür ettiriyor zorla ya. Küfür etmek istemiyorum. Şuradan şöyle gidelim bakalım. Glowstone da almak istiyorum da. Onu oraya doğru gitmek istiyorum. Ha, şurada var. <clears throat> Tamamdır. Bunlar da mushroom. Bir işe yarıyor muymuş bu bakalım. 103. Aman gereksiz ya, çöp. Geri takalım da buraya. Etrafı ışıklandırsın en azından. Netherrack'lar da kalsın abi bizde. Şuradan şöyle çıkalım hızlıca. Hayret. Ben bunları da hızlı kırar sanıyordum. O kadar hızlı kırmıyor bunları. Niye ki? Şöyle çıkalım abi. Şu glowstone'ları toplayalım. Niye topluyoruz bu glowstone'ları? Lazım olurlar diye. Yani ışıklandırma amaçlı değil tabii ki de. Ya ileride ışıklandırma amaçlı da gelip toplarız da. Ama şu anki planımız o değil. Şöyle inelim abi. Şunları da bak toplayalım. Çok etraf karanlıkmış gibi geliyor ya. Gözlerim artmaya başladı. Tamam, yeter herhalde değil mi? 2 tane var Ardite. Şu tarafa da bakalım da bir. Ardite mi lan o? Hayır, nedir rock'mış hay anasını ya. Şuradan geri çıkalım.
Şöyle bir yakın çevreye bakalım da Ardite var mı yok mu? Hemen bulalım. Evet, geri geldim arkadaşlar. Buldum bir tane Ardite. Hemen bunu kazalım. Şuradan şöyle geri gidelim. Şuradaki kobaltları da toplayalım. Ben bunları gördüm de bilerek toplamadım videoda değilim diye. Gerçi bir tanesini topladım da videoda değilken olsun. Kobalt topladım bir tane. O tam videoyu kapatırken vardı. Şu örümceği bir halledelim. Şuna bak abi, 50 can ne ya? Şimdi bu 4'e bölünüyor bir de. Bak bak bak, veletlere bak. Aman kodum. Nerede olduklarını da göremiyorum. Görebilsem. Common back düştü. Bunlar ne işe yarıyor hemen göstereyim. Nerede o? Şöyle. Yay yapımında işe yarıyor. Fakat bunların stickleri değişik gördüğünüz gibi. Bu Nether'da çıkan şeylerin stickleri. Burada da minik şeytanlar var arkadaşlar. Imp. Vurduğunuzda zarar vermiyor. Öldürdüğünüzde içinden deri ve et çıkıyor. Şöyle. Şunu da öldürelim hemen. Bundan da deri ve et çıktı. 12 tane imp leather oldu. Şöyle birleştirdiğimizde 2 tane normal deri veriyor bize. Bunları göstermek istedim size. Etleri de bayağı çok can veriyordu herhalde. Bundan ne çıktı? Steel leggings. Tamam al. Şunu da açalım bakalım. Oo. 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 Şunu da alalım. Tamamdır. Hemen evimize dönelim. Maden için başka yapacağımız bir hazırlık var mı? Bir şey daha vardı aklımda ya. Ne yapacaktık ki? Az önce aklımdaydı abi ya. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Hızlıca hemen bir uyuyalım da etraf şey olmadan. Canavar da olmadan. Bir şey daha yapacaktık. Yani yapalım diyordum da unuttum ya. Çantaları hazırlayacağız. Boşaltacağız yani. Bunlar can yakmaya başlamış mı? Daha başlamış. %29 olmuşlar bu arada. Şunu getirelim. Şöyle içerisi boş zaten. 8 3. 2 Ardite, 2 kobalta bir tane manolin veriyordu. 2 tane manolin veriyordu herhalde. Böyle yaptık biz. Ne çıkacak sonuç falan bilmiyorum. Bu chestleri de zor gelmese düzelteceğim de işte zor geliyorlar. Loot bags diyor. İçi boş. Tool demişim. Bunun içi dolu şimdi.
Yanıma ne alacağım ben arkadaşlar? Şu tool'un içini boşaltayım mı bir ilk önce? Envanterimi boşaltsam daha iyi olur aslında. Şunları şöyle buraya atalım. Şunları da şöyle atalım. Tekrar ben bir oturuşumu düzelteyim. Kayıp gidiyorum ya şeyden. Sandalyeden. Leather'ları buraya koyalım. Loot bag'leri alalım şunları. Birleştirelim bakalım ne çıkacak. Şöyle açalım. Tamium, coal, steel. Abi mega rubber uzak dursun aman. Düşman götüne. Mega rubber ben öyle bir kere game mode'da diktim. Sonra şey yaptım. Bu ağaç kesme makinesi vardı ya MFR'ın. Onu açtım. Ona rağmen bitmemişti. Bayağı yani uzun sürdü, daha bitmiyordu. Daha kesiyordu. Yani hayvani bir şey Mega Rubber arkadaşlar. Siz siz olun. Sakın bir merak ettim bakayım falan demeyin. Ha, game mode'da bakın ama bilgisayarınızı falan ciddi anlamda kastırıyor yani. Onu bir söyleyeyim ben de. Aklınızda bulunsun. Şöyle bunları da buraya atalım. Aslında bunları yanımıza alalım da lazım olacak çünkü bunlar. Tool'ları şöyle al abi. At hepsini buraya. Bunları da zaten mağarada o kadar lazım olmaz da hani maden yapacağım o kadar lazım olmaz da işte bir mağarada falan maden yaparsam şey olmasın diye, canımız gitmesin diye yaptım böyle. Bunları buraya alalım abi. Tamam, eksi buraya at. Bunu da buraya at. Bunu gel buraya değil. Burada vardı herhalde. Evet, buraya atalım. Şeyler de olmuştur. Pickaxe'i de yapalım. Sonra bu bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki bölüme kadar ben bayağı bir çok maden yapmış olacağım. Buna emin olabilirsiniz. Patternlar burada mı abi? Tamam. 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 Şöyle yapalım da. Şimdi bana ilk olarak bir tane tool binding lazım tabii ki de. Sonra bir tane bundan yapalım. Kılıca gerek yok. Kılıcı şimdi ananı satayım ya. Neyse artık. Bir tane bundan yaptık ya. Gitti boş boşuna ya. Tamam, bunları böyle hazırladık. Birleştirelim hemen. Nerede? Burada birleştiriyorduk.
Oha lan. Ana bizim böyle bir tane şeyimiz vardı ya, kılıcımız. Unuttum ben bunu. Ta bölümün ilk başlarında yapmıştık. İsmini değiştirmeye çalışmıştım da değiştirmemişti. Ne yapalım? Ne kıran olsun, bir şey kıran olsun. Taş kıran. Gene çok yaratıcı bir isim. Taş kıran. Şimdi bunu yanıma alacağım ben arkadaşlar. Ya da yapalım mı ki? Tool Station nasıl yapılıyormuş? Tool Station. Tamam, çalışma masasına bir tane şey koyacağız. Pattern. Şuradan bir tane pattern alalım. Şunu da alalım. Manolin ne kadar var içinde? 3 ingot, süper. 3 ingot yapı koysun bu. Ben de şurada çalışma masası yapa durayım. Tamamdır. Bunu yanıma götüreceğim. Çünkü durability'si ne kadardı bunun? Oğlum bakabiliyorduk sanki. Ya 3000 işte durability'si. Durability bittikçe bununla tamir edeceğiz. Tabii ki de bu envanter dolu, böyle bir yani dolu envanterle gitmeyeceğim oraya. Envanteri de boşaltacağım ben arkadaşlar. Öyle gideceğim. Bu bölümlükte bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde bir sürü madenle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.